yirmi tonluk man kamyon Kocaeli'deki fabrika avlusunda otuz altı gündür hareketsiz duruyordu. Dokuz uzman tamirci vazgeçmişti. İstanbul'dan gelen üç teknik ekip aracı kayıp ilan etmişti. Nakliye şefi Kemal Bey, ofis penceresinden motor kaputunda paslanmaya başlayan kamyonu izlerken her geçen günün firmaya on beş bin lira kaybettirdiğini biliyordu. Sonra Kasım ayının gri gökyüzünün altında yağ kokusu havada asılı dururken eskimiş kıyafetler içinde bir adam fabrika kapısından içeri girdi. Kimse o adamın hayattaki son şansını yeni gömdüğünü bilmiyordu. Kimse titreyen ellerinde dünyanın değerini unuttuğu bir yeteneğin saklı olduğundan şüphelenmiyordu. Sabah neme bulanmış soğuk bir sisle uyanmıştı. Kocaeli'nin sanayi bölgesinde konteynerler ve metal kirişler arasında man kamyon vurulmuş bir canavar gibi duruyordu. Mavi boyası parlaklığını kaybetmiş, ön camı ince bir toz ve kuru yaprak tabakasıyla kaplıydı. Nakliye departmanı şefi Kemal Yılmaz, o sabah dördüncü sigarasını yakarken prefabrik ofisin kirli penceresinden dışarıyı izliyordu. otuz altı gün. Kamyon orada hareketsiz, avlunun ortasında bir mezar taşı gibi duruyordu. Dokuz tamirci onu hayata döndürmeye çalışmıştı. Dokuz tamirci başı öne eğik, mağlubiyeti kabul ederek ayrılmıştı. İstanbul'dan gelen üç uzman firma elektronik cihazlar, dizüstü bilgisayarlar ve bilgisayarlı teşhislerle teknisyenler göndermişti. Hepsi başını sallamıştı. Hidrolik sistem anlaşılmaz bir şekilde yıkılmıştı. Motor çalışmayı reddediyordu, oysa tüm parçalar sağlam görünüyordu. Sanki kamyon yaşamayı bırakmaya kendisi karar vermişti. Ofiste ince çerçeveli gözlüklü ve yorgun bakışlı muhasebeci Elif Hanım, Kemal'in masasına kırmızı bir dosya koymuştu. İçinde ödenmemiş faturalar, iptal edilen elli üç taşıma, askıya alınmış sözleşmeler. Şirket her geçen günle para kaybediyordu. Kemal rakamları ezbere biliyordu. Doğrudan elli üç bin lira zarar, rekabete kaçan müşterileri ve yıkılan itibarı saymadan, dışarıda, avluda iki işçi kamyonun yanından ona daha fazla bakmadan geçti. Manzaranın bir parçası olmuştu, bakımsız bir mezar gibi. Sadece güvercinler gelip kaputuna konuyordu. Saat dokuz yirmi üçte fabrika kapısı gıcırdadı. Bir adam eşikten geçti. Başlangıçta kimse ona dikkat etmedi. Dilenci ya da iş arayan bir işçi gibi görünüyordu. Solmuş askeri bir ceket, yağ lekeleriyle dolu kot pantolon ve eskimiş botlar giyiyordu.
Kırk küsur yaşlarında bakımsız siyah saçları ve üç günlük sakalı vardı. Ama kimsenin hemen fark etmediği şey elleriydi. Uzun parmaklı, eski yanıklar ve yara izleriyle dolu eller. Dünyanın unuttuğu bir dili konuşan eller. Adam kamyona yavaş, ölçülü adımlarla yaklaştı. Radyatörün önünde durdu, başını hafifçe sola eğdi ve öylece kaldı, hareketsiz, neredeyse tam bir dakika. Bakışı gezinmiyordu. Sabit, yoğunlaşmış, sanki metal ve yağ içinde yazılmış görünmez bir kitap okuyormuş gibiydi. Gür bıyıklı ve kalın elleri olan avlu sorumlusu İbrahim Usta yabancıya yaklaştı. "Burada ne arıyorsun?" Adam hemen cevap vermedi. Parmaklarını radyatörden geçirdi. Sonra izin sormadan kamyonun altına süzüldü. İbrahim şaşkınlıkla kaldı. Kimse ekipman olmadan, izin olmadan, sormadan bile ölü bir aracın altına girmezdi. Ama yabancı tam bunu yapıyordu. Şasinin altında bir yılan gibi kayboldu. Kemal ofisten çıktı, huzursuzluk tarafından çekildi. Kamyonun altından çıkan adamın ayaklarını gördü. "Bu herif de kim?" diye sordu Kemal. "Bilmiyorum patronum, öylece geldi." Adam kamyonun altından çıktı. Yüzünde siyah yağ izi vardı. Ellerini kotuna sildi ve Kemal'e yöneldi. "Çalıştırabilirim." Sesi sakindi, küstahlık yoktu, çaresizlik de yoktu. Bir tespitti. Kemal iki kez göz kırptı. Şehirdeki tüm tamirciler denedi, son teknoloji cihazlara sahip firmalar kontrol etti. Mahvolmuş, artık yapılacak bir şey yok. Adam tartışmadı. Sadece aynı düz tonla tekrarladı. "Çalıştırabilirim." Kemal bir kızgınlık dalgası hissetti. Ama aynı zamanda garip bir şey, haftalardır hissetmediği bir merak kıvılcımı. Bakışını boş avluya, ölü kamyona, ofisteki kırmızı dosyaya attı. "Adın ne?" Mehmet Demir. "Tamircilik yaptın mı?" yirmi yıl. "Nerede?" Bursa'daki fabrikada. Tofaş'ta. Sonra özel nakliye firmalarında. Sonra hiçbir yerde. Son cümle havada ağır bir duman gibi asılı kaldı. Kemal onu inceledi. Eski kıyafetler, çökmüş yanaklar, yorgunluk ve kararlılık arasında bir yerde kaybolan bakışlar. Eğer çalıştırırsan beş yüz lira alırsın. Eğer çalıştıramazsan boşuna vakit kaybedersin. Mehmet cevap vermedi. Kamyona döndü ve kaputu açtı. İbrahim omuz silkti, Kemal'e baktı. Kemal orada kaldı. Parmakları arasında sönmüş sigarayla yabancının ellerini motorun derinliklerine sokup hiç kimsenin görmediği bir şeyi ararken izledi.
Mehmet sessizce çalıştı. Alet istemedi, yardım istemedi. Yağlı bir beze sarılı eski aletler setini ceketinin cebinden çıkardı. Ayarlanabilir bir anahtar, sapı çatlamış tornavida seti, cep feneri, bir profesyonelin çoktan atması gereken aletler. Ama onun ellerinde canlanıyorlar gibiydi. Bir cerrahın konsantrasyonuyla motora eğildi. Parmakları hortumlar, kablolar ve metal parçalar arasında hassasiyetle hareket ediyordu. Dokunuyor, dinliyor, görünmez titreşimleri hissederek, soğuk yüzeyler üzerinde parmak uçlarını gezdirerek gizli kırıkları, tespit edilmesi zor yırtıkları arıyordu. Kemal yaklaştı, iki metre mesafede durdu. Adamın ne yaptığını görmek istiyordu. Mehmet konuşmadı, açıklama yapmadı, sadece çalıştı. Bir koruma plakasını söktü, diğer tamircilerin kontrol bile etmediği bir bölgeye elini soktu. İnce, yanıktan kararmış bir kablo çıkardı. Işığa kaldırdı. Kemal özel bir şey görmüyordu. Mehmet ise onu cebinden yalıtkan bantla sardı ve yeniden bağladı. Sonra hidrolik sisteme geçti. Yine kamyonun altına süzüldü, bu sefer fenerle. Solgun ışık metal şasi üzerinde dans ediyordu. İki işçi işi bırakıp baktı. Kamyonda haftalardır kimse çalışmamıştı. Başarısızlığın simgesi olmuştu. yirmi dakika sonra Mehmet yine çıktı. Yüzü kirle kaplıydı. Nefesi sakin, sabitti. Kabine gitti, kapıyı açtı ve şoför koltuğuna oturdu. Anlamsız diye mırıldandı İbrahim. Anahtar yok, çalışan bir gösterge paneli yok o. Mehmet gösterge panelinin altındaki iki kabloyu elleyip hızlı, ustaca bir hareketle bağladı. Sonra gösterge panelinin altında bir şeye bastı. Metalik bir tık. Sonra sessizlik. Kemal'in midesi sıkıştı. Bir başarısızlık daha. Aracın. Motor öksürdü. Boğazı sıkıştırılmış bir nefes gibi derin, gür bir ses. Sonra tekrar öksürdü. Kemal bir adım öne attı. İbrahim sigarasını düşürdü. Mehmet kabinde hareketsiz kaldı. Eli bağlı kabloların üzerinde. Motor gürledi. Derin, canlı bir ses. Sonra çalıştı. Ses boş avluda gök gürültüsü gibi yankılandı. Egzoz borusundan duman çıktı. Man kamyon, şirketin ölü omurga direği hayata geri dönüyordu. Kemal felç olmuş kaldı, anlayamıyordu. Dokuz tamirci, üç uzman ekip, elektronik teknoloji, hepsi başarısız oldu. Ve paçavra giymiş, yirmi yıllık eski aletleri olan bir adam imkansızı başardı. Mehmet kabinden indi. Kaputu özenle kapattı, artık gerekli olmayan bir tabutun kapağını kapatan biri gibi. Ellerini kotuna sildi ve Kemal'e yöneldi. Çalışıyor. Hidrolik sistemde ikincil pompada küçük bir sızıntı var. iki üç ay dayanır ama değiştirilmesi gerekir. Elektrik kablosu terminalinde kısa devre vardı. Geçici olarak yapıştırdım ve doğrudan bağlantı yoluyla tüm sistemin sıfırlanması gerekiyordu.
Teşhiste görünmedi çünkü plaka bloke olmuştu. Kemal ağzını açtı ama ses çıkmadı. Elif ofisten çıkmıştı, eli ağzında. İbrahim bir mucizeye yaklaşır gibi kamyona yaklaştı. Motor düzenli, sabit, canlı çalışmaya devam etti. Nasıl? Nasıl bildin? Mehmet başını kaldırdı. Gözleri yorgundu ama muzaffer değildi. İçlerinde gurur yoktu. Sadece teslim olma vardı. Hissettim, demir konuşur. Sadece dinlemeyi bilmen gerekir. Kemal yutkundu. Cebinde aradı. Bir zarf çıkardı. beş yüz lira, söz verdiği gibi Mehmet'e uzattı. Adam zarfa baktı, sonra söylemeden parayı aldı, katladı ve cebine koydu. Teşekkürler. Gitmek için döndü. Kemal garip, mantıksız bir dürtü hissetti. Dur, nerelisin? Şu anda nerede çalışıyorsun? Mehmet durdu, dönmedi. Hiçbir yerde. Sekiz ay önce işten çıkarıldım. Bir şey bulamıyorum. Firmalar diplomalı ve kurslu genç insanlar istiyor. Yaşlı tamirciler istemiyorlar. Sesi düzdü. Kendine acıma yoktu, dram yoktu. Sadece bir tespitti. Kemal göğsünde bir şeyin sıkıştığını hissetti. Ailen var mı? Bir kızım var lisede. Annesi iki yıl önce İtalya'ya gitti. Ondan haber alamadım. Peki nasıl geçiniyorsun? Kayıt dışı iş, kim verirse küçük tamiratlar, bazen hiçbir şey. Kemal avluya baktı. Çalışan kamyon, ofisteki kırmızı dosya, çöken firma. Ve şimdi bu adam, acıdan dolu yara izli elleriyle her şeyi kurtaran. Bu gece nerede uyuyacaksın? Mehmet hemen cevap vermedi. Şehrin kenarında bir odam var. Eğer kira param varsa. Ve Kemal iki adım öne attı. Sesi daha kararlı oldu. Kal, sana bir şey göstermek istiyorum. Mehmet gitmedi. Kemal'in tonunda onu kalmaya iten bir şey vardı. Şirket patronu onu prefabrik ofisin içine götürdü. İçerisi soğuk kahve ve tütün kokuyordu. Duvarda kırmızı işaretli güzergahlarla Türkiye haritası. Masada kayıp dosyası. Yedi kamyonumuz var, dördü çalışıyor. Diğer üçünde servis tamircilerinin hızlı çözmediği sorunlar var. Ya istemiyorlar ya da yapamıyorlar. Her kamyonun durduğu gün bana para kaybettiriyor. Çok para. Onları hayatta tutacak birine ihtiyacım var. Makineleri anlayan birine. Bilgisayarda sorunun ne olduğunu okumaya değil, onu hissetmeye. Mehmet sessizce dinledi. Kemal devam etti. Seni işe alıyorum. Sabit program, iş sözleşmesi. Başlangıçta ayda iki bin lira. İyi iş çıkarırsan artar. Ne dersin?
Mehmet bakışlarını kaldırdı. Gözlerinde uzun zamandır olmayan bir şey belirdi. Bir kıvılcım, mutluluk değildi. Daha derinlerden bir şeydi. Tanınmaydı, artık ummadığı şanstı. Evet, kabul ediyorum. Kemal elini uzattı. Mehmet sıktı. Sağlam bir el sıkışma, işin değerini bilen sert, pürüzlü ellerle. O gün Mehmet başladı. Şirketin hangarında kendine bir köşe verildi, temel aletler ve kamyonlara erişim. Çok değildi ama kendisindi. Çalışabileceği bir yerdi. İlk haftalar sakindi. Mehmet sorunlu üç kamyonu tamir etti. Başkalarının görmediği şeyler. Titreşim yaratan gevşemiş bir somun. Görünmez çatlağı olan bir hava hortumu. Soğutma sistemini engelleyen gösterge panelinde unutulmuş bir röle. Elleri buldu. Her zaman buldu. Kemal etkilenmişti. Elif tasarrufları hesapladı. İlk ayda kırk bin lira kurtarıldı. Şirket istikrar kazandı. Sözleşmeler geri döndü. Müşteriler Transcom'u tekrar nakliye için çağırdı. Ama başarı bakışları çeker ve tüm bakışlar dostça değildir. İkinci ayda Mehmet garip bir şey fark etti. Tamir ettiği kamyonlarda tuhaf arızalar ortaya çıkmaya başladı. Küçük, ince, eksik bir vida. Bağlantısı kesilmiş bir kablo. Bir hafta önce değiştirilmesine rağmen tozla dolu bir hava filtresi. Kendi başlarına olmayan şeyler. Geç bir akşam avlu boşken ve ofis ışıkları söndüğünde Mehmet hangarda kaldı. Ayak sesleri duydu. Bir konteynerin arkasına saklandı. İki adam girdi. Biri uzun boylu, sarı saçlı ve yanağında yara iziydi. Diğeri kısa, göbekli ve kirli yağ lekeleri olan elleriydi. Mehmet onları tanıdı. Gökhan ve Selim Transcom kriz geçirirken altı ay önce işten çıkarılan eski tamircilerdi. İki numaralı kamyon, diye fısıldadı Gökhan. Radyatörü aç, sıvıyı boşalt. Yarın hareket ettiğinde yolun yarısında aşırı ısınacak. Selim alçak sesle güldü. Kemal'i çağıracaklar ağlamaya. Mucize tamircisinin o kadar iyi olmadığını göstereceğiz. Mehmet kanının donduğunu hissetti. Sabotaj. Onu gözden düşürmek için sabotaj yapıyorlardı. Kemal'in onu kovmasını sağlamak için. Kaybettikleri işleri geri almak için saklandığı yerden ayağa kalktı. Adımları soğuk betonda yankılandı. Gökhan ve Selim aniden döndü. "Burada ne arıyorsun?" diye bağırdı Gökhan. Mehmet cevap vermedi. Elleri cebinde yavaşça yaklaştı. Selim kemerinden bir anahtar çıkardı. "Git buradan amca. Bu seni ilgilendirmez." "İlgilendirir. Araçlara dokunursanız sizi kendi elimle dışarı atarım." Gökhan güldü. Acı, aşağılayıcı bir gülüş. "Sen mi? Sen, dilenci. Kim olduğumuzu biliyor musun? Biz senden önce burada çalıştık. Bu şirketi biz kurduk. Ve sonra param kalmadı diye bizi kovdu. Ve şimdi sen gelip bizim yerimizi mi alıyorsun? Olmayacak."
Mehmet hareketsiz kaldı. Sesi sakindi ama buz gibi soğuktu. Şimdi gidin yoksa polisi ararım. Selim Mehmet'e yaklaştı. Sadece bir metre uzaktaydı. Alkol kokuyordu. Kimseyi aramayacaksın. O anda avludaki ışık yandı. Kemal kapının eşiğinde belirdi, elinde telefonu. Çok geç, her şeyi kaydettim.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Gökhan ve Selim dondu. Kemal öfkeden çarpık yüzüyle yaklaştı. Size ikinci bir şans verdim, size ikramiye verdim. Siz de parça çaldınız, yakıt sattınız. Bu yüzden sizi kovdum, para eksikliğinden değil, hırsız olduğunuz için ve şimdi şirkete sabotaj mı yapmaya çalışıyorsunuz? Gidin, şimdi. Sizi polise götürmeden önce. Gökhan aniden döndü, gözlerinde saf bir nefret yanıyordu. Bitirmedik, ikiniz de ödeyeceksiniz, bu şirket yanacak. Geceye çıktılar. Kemal Mehmet'le hangarda kaldı. Sessizlik. Sadece çatı sacında esen rüzgarın sesi. Kaldığın için teşekkürler, dedi Kemal. Sen olmasaydın yarın kamyonu ve müşteriyi kaybederdim. Mehmet cevap vermedi. Araçlara döndü ve çalışmasına devam etti. Ama bir düşünce onu rahatsız ediyordu. Savaş daha yeni başlamıştı. İki hafta sonra bir Aralık gecesi Mehmet'i bir telefon uyandırdı. Saat üç sabah. Kemal'in sesi panikten çarpılmıştı. Şirkete gel, hemen. Yangın var. Mehmet otuz saniyede giyindi, dışarı koştu. Kocaeli'nin üzerindeki gökyüzü turuncuydu. Siyah duman bir dev yılan gibi yükseliyordu. Şirkete yirmi dakikada vardı. İki kilometre uzaktan duman perdesi görülüyordu. Hangar yanıyordu. Alevler metal sacı yiyordu, duvarları yalıyordu, havayı bozuyordu. Üç itfaiye aracı su atıyordu. Ama ateş çok güçlüydü. Mehmet Kemal'e yaklaştı. Şirket patronu asfaltın üzerinde dizlerinin üzerine oturmuş, yüzünü ellerine gömmüştü. Elif sessizce ağlıyordu. Bitti, diye fısıldadı Kemal. Her şey bitti. Hangar, aletler, yedek parçalar. İçeride üç kamyon vardı. Yandılar. Her şeyi kaybettik. Mehmet alevlere baktı. Elleri titriyordu. Korkudan değil, öfkeden. Bunu kimin yaptığını biliyordu. Gökhan ve Selim. Tehditleri boş değildi. Gecenin ortasında kimse gözetlemediğinde saldırmışlardı. İtfaiyeciler yangını iki saat sonra söndürdü. Geriye sadece yanmış bir iskelet kaldı. Çarpılmış saclar, çatlak beton, erimiş lastik kokusu, erimiş metal yığınlarına dönüşmüş üç kamyon, kayıp iki yüz bin lirayı aşıyordu. Kemal ayağa kalktı, yüzü beyazdı, nefesi düzensizdi. Bitti, şirket bundan kurtulamaz. Sigorta bana para verecek ama şimdi değil. Tamir etmeye, yeni araç almaya param yok. Müşteriler şimdiden sözleşmeleri iptal etmek için arıyor. Bu son.
Mehmet ona baktı. Zihninde bir şey hareket etti. Bir fikir. Deli, imkansız. Ama önemli olan tek şey. Bana üç gün ver. Kemal şaşkınlıkla baktı. Ne? Üç gün. Kimseyi işten çıkarma, şirketi kapatma. Bana üç gün ver. Ne için? Ne yapabilirsin ki? Mehmet cevap vermedi. Döndü ve hızlı adımlarla gitti. Kemal yanmış avlunun ortasında kaldı, hiçbir şey anlamadan. Mehmet eve dönmedi. Doğrudan şehre gitti. Aylarca aramadığı telefonları aradı. Yirmi yıldır tanıdığı insanlar. Yaşlı tamirciler, kendisi gibi yeni sistemler tarafından kenara itilmiş, diplomalı ve deneyimsiz gençlerle değiştirilmiş, unutulmuş insanlar, işsiz insanlar ama çalışmasını hala bilen ellerle. Hepsini çağırdı, onlara hikayeyi anlattı. Yangın hakkında, sabotaj hakkında, çökmekte olan şirket hakkında ve kimsenin mümkün olduğuna inanmadığı bir şey yapma şansı hakkında. İlk gün beş tamirci geldi. Sert elleri ve yorgun bakışları olan yaşlı adamlar. Kendi aletlerini getirdiler, paslı kutularda toplanan eski aletler. Mehmet onları harap avluya yerleştirdi. Üç yanmış aracımız var. Onları yeniden inşa etmeliyiz. Paramız yok. Yeni parçalarımız yok. Ama başkalarında olmayan bir şeyimiz var. Enkaza hayat dönüştürmeyi bilen eller. İkinci gün yedi kişi daha geldi. Sonra üç kişi daha. Toplamda on beş tamirci, her biri benzer hikayelerle. Her birinin avucunda yara izi ve damarlarında deneyim vardı. Durmaksızın çalıştılar. Yanmış kamyonları parçaladılar. Kurtarılabilecek her şeyi kurtardılar. Çarpık motorlar temizlendi, yenilendi, işlevselliğe geri yapıştırıldı. Yanmış şasiler çekiç ve kaynakla düzeltildi. Kemal sessizce izledi. Nasıl olduğunu anlamıyordu ama görüyordu. Acıma amacıyla işe aldığı adamın nasıl ölmeyi reddeden bir kırık ordu getirdiğini. Üçüncü gün, dondurucu bir sabahın şafağında ilk kamyon çalıştı. Motorun sesi bir savaş çığlığı gibi yankılandı. Elif ofisten çıktı, gözleri ağlamaktan ve umuttan kırmızı olmuştu. Sonra ikinci kamyon, sonra üçüncüsü, üçü de. Külden yeniden inşa edildi. Mükemmel değillerdi, boya eksikti. Gövdelerde yara izleri vardı ama gidiyorlardı, canlıydılar. Kemal Mehmet'e yaklaştı, sesi titriyordu. Nasıl? Bunu nasıl yaptın? Mehmet ellerini kotuna sildi, kemiklerinin içine kadar yorgundu. Ben değil, biz, dünyanın unuttuğu insanlar, toplumun attığı insanlar. Ama elleri hala biliyor ve kalpleri hala atıyor.
Kemal onu kucakladı. Basit bir jest. Mehmet'in yıllardır hissetmediği bir şey, sıcaklık, tanınma, aidiyet. Ama hikaye burada bitmiyordu. Alev şimdi başka bir yerde yanıyordu. Onu yok etmek isteyenlerin kalplerinde. Gökhan ve Selim yangından üç gün sonra tutuklandı. Yan sokaktaki güvenlik kameraları onları çit üzerinden benzin bidonları atarken yakalamıştı. Duruşma kısaydı. Sabotaj ve kundaklamadan iki yıl hapis. Ama yaptıkları kötülük silinemezdi. Transcom şirketi hayatta kaldı ama zayıf. Büyük müşteriler gitmişti. Büyük sözleşmeler ortadan kalkmıştı. Kemal'in her şeyi yeniden inşa etmesi gerekiyordu. Yara izli kamyonlarla, kırık bütçeyle, hasarlı itibarla. Bir Ocak öğleden sonra Mehmet avluda tek başına çalışırken siyah bir Mercedes kapıda durdu. Pahalı takım elbiseli, grileşmiş saçlı ve keskin bakışlı bir adam indi. Kendini İstanbul'dan büyük bir lojistik şirketi müdürü Rıza Polat olarak tanıttı. Sizin hakkınızda duydum, ne yaptığınız hakkında, külden kamyon yeniden inşa eden adam hakkında görmek istiyorum. Mehmet onu avluda dolaştırdı, ona araçları gösterdi. Polat sessizce inceledi. Şasiyi yokladı, kaputu açtı, motoru çalıştırdı. Bunu kim yaptı? Biz, ben ve kimsenin istemediği elli yaşlı tamirci. Polat döndü. Gözlerinde beklenmedik bir şey vardı, saygı. kırk kamyonum var, şirketim büyük. Kurumsal servisler benden çok para alıyor ve kötü tamir ediyor. Araçlar haftalarca serviste kalıyor. Zaman kaybediyorum, para kaybediyorum. Hızlı ve iyi tamir eden insanlara ihtiyacım var. Senin gibi insanlara. Mehmet göz kırptı. Neden bize geldiniz? Biz küçük, yanmış, kaynaklardan yoksun bir şirketiz. Çünkü bir şey kanıtladınız. Paranın satın alamayacağı bir şeye sahip olduğunuzu kanıtladınız. Tutku, sadakat, sanat. Size bir teklif yapmak istiyorum. Servis ortağım olun. Araçlarımı siz tamir edin. Ben size ödeme yapar ve parça sağlarım. Ayda elli bin lira garanti edebilirim. Sabit. Mehmet kelimeleri bulamadı. Şirketin kurtuluşuydu, Kemal'in kurtuluşuydu. O hayal için çalışan tüm yaşlı tamircilerin kurtuluşuydu. Kemal çağrıldı. Sözleşme aynı gün imzalandı. Transcom, Polat Lojistik'in servis tedarikçisi oldu. Aylık elli bin lira, istikrar, güvenlik, gelecek. O akşam Mehmet eve geç döndü. Küçük, kirli, çatlak duvarlı dairenin kapısını açtı. Kızı Ayşe, siyah saçlı ve büyük gözlü on altı yaşındaki bir kız masada ödevini yapıyordu. Başını kaldırdı. Baba, Mehmet içeri girdi. Aylardır ilk kez yüzünde gülümsemeye benzer bir şey vardı. Cebinden bir zarf çıkardı. İçinde üç bin lira, Kemal'in avans olarak verdiği iki aylık maaş.
Kalıcı bir iş aldım. Artık endişelenmene gerek yok. Kirayı ödeyeceğiz. Yeni kıyafetlerin olacak. İlerleyeceğiz. Ayşe ayağa kalktı ve onu kucakladı. Sessizce ağladı. Mehmet onu sıkıca tuttu. Yılların yorgunluğunun, kucaklamanın sıcaklığında eridiğini hissetti. Ama mutluluğun ötesinde bir gölge kaldı. Karısı işsiz gitti. Telefon yok, haber yok. Ayşe onu her gün gözleriyle arıyordu. Ve Mehmet ona bazen insanların geri dönmediğini nasıl söyleyeceğini bilmiyordu. Altı ay sonra Transcom dönüştürülmüştü. Artık Kocaeli'nin kirli bir köşesinde atılmış küçük bir şirket değildi. Bir sembol olmuştu. Külden kamyon yeniden inşa eden yaşlı tamirciler hakkındaki hikaye yayıldı. Başka firmalar aradı, başka müşteriler geldi ve Mehmet artık yalnız değildi. on beş yaşlı tamirci kalıcı olarak işe alındı. Her birinin maaşı, her birinin geri kazandığı onuru. Kemal daha büyük, daha donanımlı yeni bir hangar açtı. Ama pahalı teknolojiyle değil, basit aletlerle ve bilen ellerle. Bir Temmuz günü Mehmet bir kamyon üzerinde çalışırken Elif hangara girdi. Mehmet, ziyaretçin var. Bakışlarını kaldırdı. Eşikte bir kadın duruyordu. İnce, solmuş saçlı, gözlerinin altında derin çizgilerle. Onu hemen tanıdı. Zeynep, karısı, Ayşe'nin annesi. İki yıl önce onu terk eden kadın yavaşça ayağa kalktı. Elleri yağlıydı. Kelime bulamadı. Zeynep bir adım öne attı. Sesi kırıktı, e titreşiyordu. Hata yaptım, gittim. İtalya'da daha iyi olacağını düşündüm ama olmadı, geri döndüm. Senin hakkında duydum, ne yaptığını hala. Benim için bir yer olup olmadığını görmek istedim. Mehmet ona baktı. Öfke artık orada değildi, sadece yorgunluk ve garip bir şey, anlayış. İnsanlar hata yapar, insanlar düşer ama ikinci şans vermezsek o zaman ne oluruz? Ayşe evde. Karar veren o. Ben değil. Git onunla konuş. Seni geri isterse ben karşı çıkmam. Zeynep ağladı. Aynı gün ayrıldılar. Mehmet ne olduğunu bilmiyordu ama üç gün sonra Ayşe aradı. Baba, annem evde. Konuşuyoruz. Zor ama deniyoruz. Ona bu şansı verdiğin için teşekkürler. Mehmet telefonu kapattı. Kamyona döndü. Motor hafifçe mırıldanıyordu. Parmaklarıyla onu okşadı. Nazik bir canavara dokunur gibi. O akşam Kemal onu ofise çağırdı. Masada bir şişe rakı ve iki bardak vardı. Sana bir şey söylemek istiyorum. Sana şirketin yüzde on beşini vermeye karar verdim. Ortaksın, çalışan değil, ortak. Sen olmasaydın bu şirket ölürdü. Bunu hak ediyorsun.
Mehmet gözlerini kaldırdı, kelime bulamadı, Kemal rakıyı koydu. Unutmayı yenilgiye uğratan ellere, ölmeyi reddeden insanlara, sana Mehmet. Bardakları tokuşturdular, sessizce içtiler. Dışarıda, avluda kamyonlar uyuyordu. Kaputlarda yara izleri, şasilerinde kaynak izleri ama canlı, hepsi canlı. Mehmet dışarı çıktı, gökyüzüne baktı. Yıldızlar Kocaeli'nin üzerinde parlıyordu. Gürültülü, kirli, acımasız şehir. Ama aynı zamanda ona ikinci bir şans veren şehir, değerin diplomalarda ya da yaşta olmadığını öğreten şehir, ellerde, kalpte. Vazgeçmeyi reddetmede, avuçlarını açtı, yara izleri, yanıklar, hayatın izleri ama hala inşa eden eller, hala hisseden eller, kazanan eller. Ve o gece, yıldızlarla dolu gökyüzünün altında, Mehmet Demir, unutulmuş tamirci, toplum tarafından atılan adam, külden kamyon yeniden inşa eden adam gülümsedi. Çünkü bazen dünya seni kurtarmaz, bazen sen dünyayı kurtarırsın. Mehmet'in hikayesi sadece kamyonlarla ilgili değil, insanlarla ilgili, unutulanlarla ilgili, atılanlarla ilgili, ölmeyi reddedenlerle ilgili. Etrafında kaç Mehmet var? Değerli elleri, derin bilgisi, güçlü ruhu olan ama genç veya moda olmadıkları için gölgede bırakılan kaç insan var? Değer yaşta değil, karakterde, sadakatte, sanatta, tutkuda. Bu hikaye seni etkilediyse bir yorum bırak. Bize söyle. Hiç Mehmet gibi birini tanıdın mı? Küçümsenen ama vazgeçilmez olduğunu kanıtlayan biri. Bu hikayeyi paylaş. Belki çok geç olmadığını duymaya ihtiyacı olan birine ulaşır. Değerinin hala önemli olduğuna, ellerinin hala inşa edebileceğine. Sonuna kadar okuduğun için teşekkürler. Hikayeye inandığın için teşekkürler. İnsanlara inandığın için teşekkürler.